Hı.
Ben de emniyete yazı göndereceğim.
Hı. Çeker misin? Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye genelinde ürün göndermeye devam ediyoruz. Bizi dinleyin.com'la Türkiye genelinde bütün kuaförlere de ürün dağıtıyoruz. Ayrıca zaten yıllardır efendim Kozmetik Bank'la dünyanın en iyi ürünleri size sunduk. En önemlisi kuaför malzemesi de size sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela kuaför ismini ben efendim belirtmiyorum. Örnek saç boyası efendim gönderiyoruz direkt efendim Alanya'ya, Antalya, Alanya içerisine. Siparişleri gönderiyoruz. Bir de özellikle efendim gitti gidiyor da ve diğer sitelerde hani renk ayrıntısı orada yok. Zaten müşterimiz ürün istedikten sonra biz zaten efendim WhatsApp'la görüşüyoruz. Ayrıntılı kargo göndermeden müşterimize çekim gönderdiğimizde ayrıca hediye, yani bizim en büyük kazancımız ne arkadaşlar? Bizim normal bu Kromax boya zaten efendim İtalyan boya. Bu boyayı verirken bizim kazancımız ne arkadaşlar? Tüy yok edici losyon a-naturel. Bunu kuaföre hediye gönderiyoruz, geri düşünmüyor. 3s naturel saç losyonu normal fiyatı efendim 120 TL. Yani biz bunları aslında müşterileri kandırıyoruz. Yani nasıl kandırıyor? Hediye ederek. Şu maskelerimiz efendim yağlı ciltler için. Bu maskeyi zaten kim kullanırsa yağlı problemi ciltler için müthiş bir maske. Yani bir kullanan zaten buna alışır. Hediye bir de ayrıca normal efendim Diamond'un da normal bizim maske var efendim argan yağlı kil maskesi bu bayan içindir. Normal bunun erkeği de var. A-naturel tüy dökücü. Evet bacım. Evet arkadaşlar, Türkiye genelinde ürün göndermeye devam ediyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani dediğimiz gibi arkadaşlar en önemlisi müşteri kazanıyoruz.
Çalışan gişede çalışan personelin isim bilgisini alabilir miyim?
Mesela daha önce kuaförümüz mesela ürünü almış.
Buradaki arkadaşlardan böyle bir talebim var mı?
Hani efendim tahsilatı kargoda sorun çıkmış ve hani ödemede sorun çıkmış ki daha sağlıklı, daha güvenli.
Evet.
İsteyen kişi internette gitti gidiyor da alışverişini yapıyor. Bizi dinleyin.com'u alıyor.
Siz kurumsal olamamışsınız daha, biliyor musunuz?
Artı bir de ayrıca bizim kendi ürünümüzü gönderirken ayrıca arkadaşlar biz bir nevi tahsilatı kargoda gönderiyoruz.
Kesinlikle kurumsal olamamışsınız.
Kimi parayı efendim yatırıp da
İsimlerinizi alabilir miyim?
Niye dayanarak alıyorsunuz?
gönderiyoruz. İşte bir kuaförümüzdür.
Nasıl?
Niye dayanarak alıyorsunuz?
Şimdi kazanıyoruz. İlk siparişte biz kazanmasak da biz
Şikayet edeceğim.
Kimi şikayet ediyorsun?
zaten kazanacağız.
Personeli şikayet edeceğim.
Daha sonra da kazanacağız efendim.
Personel sana ne yaptı?
Ben kargo getirdim,
Evet, Kozmetik Bank'tan Abdullah Kızılay'dan
Tamam yani sen
almadı.
saygılar, Aras Kargo'dan iyi günler efendim benim.
personelin isim listesi istemeye hakkın yok.
Nasıl yok ya?
20 Ekim 2015.
Ben verirsem
Öyle bir şey değil.
Saygılar. 20 Ekim.
alırım.
Şimdi
38.
Evet arkadaşlar. Türkiye genelinde ürün gönderiyoruz. Kolilerde, tek günlük gönderimlerde. Efendim natürel çekimle karşınızda olduk. 0530 342 62 85'e bize çağrı atın. Hem kozmetik ürünleri, ayrıca efendim kuaför malzemeleri en ucuz fiyata bize bulabilirsiniz efendim. Saygılar. 20 Ekim'de 21 Ekim'miş bugün. Saygılar efendim.